Mahallelerde daha fazla kadın merkezleri, daha fazla çocuk merkezleri. Çünkü biraz önce arkadaşlarımızın dediği gibi bu meseleleri, özellikle yoksulluğu o evlerde yaşayan kadınlar, yoksulluğu idare eden kadınlar, aman o odanın elektriğini açma, çamaşır makinesini çalıştırma, yoktan var eden aslında değil mi? Kadınlar komşudan işte tuz alsın, öbüründen bilmem ne yapsın. Sürekli böyle geçinmeye çalışan kadınlar. Şimdi hocam dedik ki siyasetin içine katılsın. Nasıl katılsın? Eleştirme anlamında demiyorum. Yani o evden, o sokaktan bir kere evden çıkmasını sağlamamız gerekiyor. Gerçekten o yani ilk adım olarak belki o mahallelerde kadın merkezleri, kreşleri, çocuğu nereye bıraksın? Öyle değil mi? Kadın merkezleri, kreşleri ama ulaşabilecekleri yerlerde, terliğiyle gidebilecekleri yerlerde. Yoksa bütün belediyeler katılımcılıktan kapsayıcılık böyle kibar kibar lafları çok fazla ederler. Yani dünya kadar. Ama gerçekten bu sorunu yaşayan, yani yoksullar adına kararlar alan modeller söylerler ama hiçbir zaman gidip o mahallelerde o yoksulların görüşlerini almazlar. Bazen kendi fantazileriyle ilgili kreşler kurarlar ama kadın 5 kilometredeki öteye çocuğunu götürmez. O yüzden daha gerçekçi politikalara ihtiyacımız var. Mahalle temelli örgütlenmeye, mahalle temelli modellere ihtiyacımız var ve gerçekten bizim onlar adına değil, onların dinleyerek, onları anlayarak dinlemenin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen bizler sadece öğreten insanları, sadece parmak sallayan insanları, sadece bildiğimizi aktarmaktan hoşlanan, bundan tatmin olan insanlarız. O evlere gittiğimiz zaman o kadının, o çocuğun hikayesini dinlemeden bazen çıkıyoruz. Söyleyeceğimizi söylüyoruz, çıkıyoruz. Hayır, yani Ayşe'nin, Fatma'nın evine gittiğin zaman Fatma o mahallede ne yapılacağını hepimizden çok daha iyi biliyor ve bizim daha çok dinlemeye, daha çok öğrenmeye ihtiyacımız var diyorum. Teşekkür ederim.